Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sac kavurma yapacağım. Sacımı ateşe koydum. Isınmaya başlayan sacımıza zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Kontrol ediyorum. Etlerimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Etlerimizi her tarafa yayıyoruz tavamızın. Ocağımız tamamen açık. Ben kuzu eti kullanıyorum. Sac kavurmalık doğranmış. Karıştırarak sotelemeye devam ediyoruz. Bu arada aspiratörüm açık. Çekim yapacağım anda kapatıyorum. Etlerimizi suyunu saldırmadan pişirmeye devam ediyoruz. Ocağımız yine hızlı ateşte. Bir sürede kısık ateşte pişirdim etlerimi. Şimdi ocağımın altını tekrar açacağım. Önce biberlerimi ekliyorum. Malum kış, dondurucudan çıkardım biberlerimi. Ortada yağında biberlerimi az kavuruyorum. İnce de doğranabilir. Ben büyük doğrayıp koymuşum. Öyle denk geldi. Soğanlarımı ekliyorum. Domateslerime yer açıyorum ortada. Bir adet domates. Domatesimi de kavuruyorum. Önce ortada az karıştırıyorum ki soğukluğu gittikten sonra etime karıştıracağım. Domateslerimi de karıştırıyorum.
Tuzumuzu ekliyoruz. Kendi damak tadımıza göre. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığından az kimyon ve olmazsa olmazı 1 çay kaşığı da kekik ekliyorum. Bu baharatların hepsi de isteğe bağlıdır. Karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Bol sebzeli sac kavurmam hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.